Hani şimdi biz haykırırız.
Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere.
Tamam bak, size söz verdi halı saha diye. Başkanım yerine getirdi.
Başkanı bekliyorum.
Biz göreve gelmeden önce de geldikten sonra da hep aynı şeyi söyledik. Bize sorduklarında en büyük projeniz ne? Ne yapacaksınız dediklerinde hep aynı şeyi söyledik. Anlayışı değiştireceğiz dedik. Anlayışı değiştirmenin yolu da spordan, kültürden, tarihten ve bunların hepsini de Osmangazi'de yaşayan yurttaşlarımızla paylaşmaktan geçer dedik. 15 ayda bu 11. temel atmamız, 20 açılış yaptık ve bunlar devam edecek. İnşallah görev süremizin sonuna kadar da Osmangazi'de gözle görülen değişiklikler yapacağız. Bunun için de elimizden gelen maksimum çabayı, gayreti, emeği sarf edeceğiz. İnşallah açılışlarımız, temel atmalarımız, hizmetlerimiz devam edecek diyorum. Emeğe geçen başkan yardımcılarımıza, meclis üyelerimize, müdürlerimize, bürokratlarımıza, emekçi kardeşlerimize de herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Burada emeği geçen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Tabii ki muhtarıma ve bu işin takipçisi olarak diğer arkadaşlara, birim müdürlerimize, yani projesinden bu raddeye gelene kadar ve sonrasında da bitiminde inşallah açılışında da burada olmak nasip olur diyorum. Tekrar emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Kıymetli başkanım, sahaya çıktığınız günden bugüne her alanda ses getirerek çalışma arkadaşlarınızla birlikte güzel hizmetler yapıyorsunuz. Muhtarlarımın adına sizlere sonsuz teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki bu millet, iyi ki Osmangazi'yi seçmiş kıymetli başkanım.
Çalışmalarınıza kolaylıklar, başarılar diliyorum. Teşekkür ettim efendim. Çok sağ olun.
Bizim bir eksiğimiz vardı. Uzun zamandan beri de biz bunu her platformda dile getirdik. Ama bir sonuç alamadık. Erkan Başkanım eksik olmasın. Dedi ki muhtarım biz bu konuya eğileceğiz. Gençler bizim için olmazsa olmaz. Ben kendisine sizlerin huzurunda ayrıca çok ama çok teşekkür ederim. Eksik olmayın, sağ olun.
Haydi hayırlı uğurlu olsun. Allah açılışına nasip etsin bakalım. Hayırlı olsun.